Ben bu Feng Shui olayını çok sevdim. Çok orijinal bir ailem varmış Aslan.
<laughs> Öyledir, öyledir. Hepimiz orijinaliz de bir tane korsanımız var işte.
Siz nereden tanışıyorsunuz Aslan'la Babür Bey?
Vallahi biz liseden tanışıyoruz, lise arkadaşıyız.
Aslında biz bir kız mevzu yüzünden tanışmıştık.
Büyüdük unuttuk, geçti o işler değil mi Babür?
Nasıl yani kız yüzünden anlamadım.
Ya birbirimize kopya alıp verirken konuşuyorduk işte, o kızlardan bahsediyor.
Bir dakika, bir dakika Aslancığım, bir dakika. Sen bir sus. Babür Bey anlatsın. Siz dinliyoruz. <laughs>
Yok yok, Aslan rahatsız oldu galiba.
Ya ben ne rahatsız olacağım şimdi, eskileri açmanın ne anlamı var ben bunu anlamadım Babür. Ben rahatsız olmadım, sen istediğin kadar geniş geniş konuş yani.
Ay, ay hakikaten çok asil bir arkadaşın var. Bak hemen nasıl mevzuyu değiştirdi. Bravo.
Aynı kızı mı seviyordunuz yoksa baba?
Şşt! Hop.
Yok yok, öyle değil aslında. Aslan lisede elimden bir kızı almıştı da.
Ay canım. Hakikaten çok şeker ve zarif bir çocuk. Nasıl döndürüp de tersini söyledi. Yani Aslan alınmasın diye.
Sizden de hiçbir şey kaçmıyor Asalet Hanım.
Ne bu ya? Meditasyon kafası mı? Hindistan'a mı bağladınız? Hayırdır?
Bana bak Jüjü. Sen neredesin 2 gündür? Yoksun ortalıklarda.
Annem, uçaktaki şüpheli bir paket yüzünden 2 gündür dön Allah dön, dön Allah dön. Beynim uçtu gitti yemin ediyorum. Eziyetten eziyete koştum ya. Bu ne ya? Ha, bu arada sakın bana ilişmeyin. Fena gerginim. Gideyim. Gidik. Gidik. Ah, hoş geldiniz. <laughs>
Benim küçük kızım.
Çok sevimli bir aileniz varmış. <laughs>
İstiyorsan Asalet'le Jülide'yi alabilirsin Babür.
Efendim Aslan?
Sims.
Öf. <laughs> Ay Allah'ım ya. Ne 2 gündü be. Ne zor geçti zaman ya. Öleceğim sandım vallahi billahi. Allah'ım. Allah'ım beni takip etmiş ya. Buraya gelmiş ya bomba. Vallahi ben masumum. Vallahi ben masumum. İmdat!